Spotted a contract. Disregard. Location.
İlk indiğimiz yere bir daha inelim. Ama göt göte durun mümkünse.
Tamam.
Nereye atlıyorsunuz?
Aynı yere bir daha inelim. Adamı görünce kovalamayın. Pinkleyin amına koyayım, beraber gidelim.
Gelen giden yok moruk. Ya şu camdan niye giremiyorum ben ya?
Oğlum ben uçarak girdim.
Beyler paramız çok az kaldı.
Yetebilir. Şimdi. Bunu da açtım mı?
Ete ete hadi. Markete.
Şunu alın.
Attım paramı. Ben de UAV var, birazdan basacağım.
Para para para.
Ver. Ver kanka. Ha sen mi? Oğlum.
Atsana. <laughs>
Lan ben de sen atacaksın diye. <laughs>
Ya al lanet olsun al.
Reloading.
Adamlar geliyor.
Aha. Oğlum kafasına yedi lan bir tane.
Eyes on enemy. Setting wave. Disregard. Hostile shooter.
Çadırlara geçiyorum.
Oğlum iki kişi down oldu ya.
Nerede?
Nerede?
Şurada. Şeyin dibinde. Şurada.
Bas abi bas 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 bas.
Ama kaldırmışlardır kendilerini. Şeyin dibinde.
Mortal attım, mortal attım.
Çatışıyorlar bak, kaldırdı.
Birini aldım. İkisi geliyor.
Munition açtım.
Kanka solumdalar. Arkamdalar.
Nerede solumda? Tam şurada. Çok güzel.
Biri down, biri down. Kaldırın kendinizi.
Bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi lan. Kimdi o arkamda sıkıyor? Ha, düştü mü biri?
Arkamdan geldi adam. Ay. Of. Herif arkamdan geldi. Kendimi kaldırdım. Termiti atamadım oraya ya.
Moruk bir şey söyleyeyim mi?
Trofi kurmuşlar.
Amına kodumu trofini koymuşlar.
Trofi koymuşlar.
Hepsi down oldu. Ay sikeyim ya. Eleman ölme. Lan safe dur. Safe dur. Ananı sikerim ha.
Emrah. Bekle. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Emrah değil lan o.
Benim lan.
Emrah da olacak Emrah.
Ha. Load at temiz kanka, inip çekebilirsin.
Şuradakine gidiyorum, arkadakine.
Ha. Onu çekmemiş mi o?
Ya fark... O çekmemiş herhalde. Daha yeni çekti bak.
Ne bileyim, o çekmiş.
Bunu sikecekler burada bak.
Yo, ben adamın yanına gidiyorum.
Oğlum atsana Semtex'i.
Adamın yanına gidiyorum ben.
Ay adamlar önünde.
Adamın yanına gidiyorum ben.
Adamlar önünde duruyor. Aa bırak koy. Ben de geliyorum kanka.
Huu!
Oğlum geriden çekseydiniz öyle dağıtı.
Geriye de geliyorum. Şimdi oradan da 8 parçalımı çekeceğim.
İçeri mi giriyor? Kanka yandan biri sıkıyor.
Aa siktir, ikisini de yanlış çektim. Amına koyayım ya.
O nereden biliyor musun? Kuleden atıyordur moruk.
Kuleden mi atıyor? Şuradan mı?
Ha.
Ya iki load'imi de yanlış çektim biliyor musun?
Şey var ya.
Amına koyayım ya.
Beyler munition açtım.
Nereye açtım munition'ı? Pardon. Aşağı mı?
Neyse.
Pinkledim.
Böyle oynayayım. Sıkıntı yok. Şunu sniper.
Buradaki yavşak nereye kaçtı?
Oğlum çık oradan.
Şu FR alayım amına koyayım.
Solda olabilirler kanka.
Şimdi tamam.
Birileri var kanka burada.
Var da dışarıda mı içeride mi? Dışarıdalar kanka, dışarıdalar. Gel.
Çıkıyoruz mu?
Lan birini aldım. Arkadaşı geldi. İki kişilermiş ya. Biri down. Biri down. Dört kişiler birden arkadaşını kaldırıyor. Amına koyayım ya. Kaldırıyor arkadaşını.
Tayfun dışarı mı çıktın oğlum sen?
Kanka arkalıyım dedim yavşaklara ama.
Evet. Biri down. Loadout'unu az ilerisinde.
Yardıma ihtiyacım var.
Kanka geleceğim. Hızlı bir iniş yapacağım. 4, 3, 2. Bomban yok mu?
Benim olduğum yere gelebilirsiniz gençler.
Ya abi.
Gel Onur gel.
Nasıl ölmüyor orospu çocuğu ya?
Onur geliyor mu?
Ya Tisi adam arkanda amına koyayım senin ben. Bak. Adam yanında gidiyor geliyor gerizekalı görmüyor ya. Load duruyor mu lan?
Duruyor duruyor.
Beyler çatıda kimse yok.
Loading new mag.
Maske var burada. Onur zip atıcı. Aha. Bak hemen yanımızdalar ha.
Aynen. Şavu alayım.
Ya da üstümüzdeler.
Yakın, yakın fight'a girelim.
Şuraya şey attım zip. Açılıyor mu lan zip?
Kanka açık alan atacaksın onu.
Tüh.
Bir şey diyeyim mi? Sarı kim?
Ha?
Sarı benim.
Kanka buradalar ha. Şurada bir yerde.
Biliyorum biliyorum. Yukarıdalar.
Ya ben yeşilin yanındayım.
Şu yukarıda yukarıda yukarıda. Ya ha orada onu.
Bir görsem sıkacağım da.
Kanka içeri girmen lazım.
Sıkıntı yok, gireriz. Maskemiz var. Alandayım.
Gel buraya gel.
Biliyorum. Oraya geliyorum ama burası da alan. Buraya da gelemiyorlar. Bak içeride amına koyayım. Ayak sesini duyuyorum.
Abi toplanmamız lazım diyor.
Hay sikeyim ananızı be.
Oğlum benim yanıma gelseniz.
Ben daha doğamıyorum.
Hadi be. Market dışarıda mı? Para yok.
Yo, acele etme acele etme.
Onur şuradaki para mı lan? Şu parayı da al gel merdivenin önünde.
Dur alacağım.
Mantıklı bir hareket.
Oğlum burada bir adam vardı. Nereye gitti lan o?
Yüzde kaç olmuş? %8. Bak benim bu durduğum yer alan şu an. Alanı nereye verirse o zaman koşacağım. Kapıda şu duvarın arkasında zaten. Şu an çatışmayacağım. Bekleyeceğim. Market nerede? O marketi var ya, nasıl tutuyorlardır şimdi.
Onu tutuyorlardır. Bunu da tutuyorlardır. Kanka bir şekilde bir şeyler yapacaksın ama. TC'deki paraya bak 20 bin. O Onur'da 22 bin var.
Markete gidebilecek mi?
Gider gider. Kendini oradan neler neler alır.
Bol şans. Oğlum
Moruk çatıda adam var ha ona göre.
biz nereye gideceğiz onu söyle.
Bilmiyorum ki. Onur ne tarafta?
Onur'un yanına çakılalım sarıya doğru.
Benim yanıma gelemezsiniz. İçerideyim ben.
İçeri geleceğiz kanka, başka türlü nasıl yapacağız?
Aga hızlı olmanız lazım.
Ya da gel kanka şu kenardan şuradan bir yerden inelim gel.
Çatıda adam yok mu?
Yok lan çatıda adam. Aa bizim yeşilli burada, gel gel gel.
Biri geliyor.
Ananı sikeyim.
Aha karşıda.
Moruk bu sikindirik silahlarla.
Aha şu.
Çok güzel yere çıktım. İnşallah beni burada gören olmaz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Burada ölen olmamış mı amına koyayım ya?
Şu içeride ölenler var bak. Şu pink dedim. Sarı pingin orada silahlar var.
Oğlum biz de senin tependeyiz kanka.
Ha.
Ben Onur'un yanına iniyorum.
Al sana silah.
Mecbur ineceğiz.
Kal kal yukarıda kal. İnme.
Kalamıyorum, gaz geldi oğlum.
Lan gaz yukarıda kim vardı?
Ben vardım, gazda kaldım daha.
Altımız dolu.
Aha gördün mü, gazdan öldük. Hı. Oğlum burada biri kendini kaldırıyor.
Vurun şunu amına koyayım.
Anneme söyle al.
Sikeyim ya.
Ya şu adamı vursaydım var ya.
Kanka çok sıktım. Yemin ediyorum çok sıktım. Ölmedi. O elimde doğduğum silahlar vardı.
Tayfun'u öldürmedi bile ama eceline.
Bıraktı eceline.
Ha.
Pinkliydi mi değil mi?
Bizim eleman nerede?
Çatıda herhalde. Çatıda bak piknik.
Ne yapıyor lan? Oturuyor burada.
Oturuyor işte, alanı bekliyor amına koyayım.
Oo, teke tek kalmış.
Onu diyorum, çatıda kimse yok. Ele maskesi de var.
Oğlum kalk lan. Ha.
<laughs>
Öbür yer şimdi oradan çıktığı zaman onu delecek amına koyayım.
Oğlum adamın 6 kili var. Pasif diyorsunuz ama. Bana da getir ondan.
Pasif değil ya. O yüzden dedim yukarıda kalın diye. Bak bu şimdi onu bekliyor orada.
Kanka mal, mal gibi oynuyordu amına koyayım.
<laughs> Kaçak geçiyor şu an. <laughs> Şimdi oradan açık alana çıkınca bu da sniper'la çat çat koyacak. Oo, bu da bu.
Orospu çocuğu da.
Oğlum.
Bravo lan.
Finish çekeydin ya amına koyayım.
Adam oyuncuymuş. Şey isteği gönder.
Bak burada vurdu ya.
Play again mi diyeceğiz?
Atlarken vurdu ya. O onu kurtardı biliyor musun?
Ne diyecektik lan? Return to game mi? Ne?
Yo.
Yok.
Spect. Dur lan.
Bir şey gelmedi.
Lobiye mi çekeceğim?
Yok yok.
Yok.
Squad.
En üsttekini seç.
Hep beraber işte. Hep beraber. Çıkmazsa.
Abi nereye?
Ben size çatıdan o yüzden inmeyin dedim. Çatıda hiçbir şey yoktu. Öyle bekleyecektiniz.
Ben bir çay alıp geliyorum.
Ben bunun bitmesini mi bekleyeceğim şimdi?
Bekle bekle. Aferin lan TS.
Abine verdin mi?
Hani ondan başka yedi mi?
Yok. Böldü.
Bunu da ayağımla bölelim.